Alles kommt, alles geht, machen Ace, du schläfst, starke Mentalität. Jeder kriegt, was ihm zusteht. Zu viel Hass, Stimme Bass, Bro, just in God I trust. Jeder weiß, nur Flow zu krass, jeder weiß.
Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bu videoda Newman ve Ezhel'in Melodien adlı şarkısını yorumlayacağım. Prodüktörü Von Cobra. Yani şarkı geçtiğimiz günlerde yayınlandı. Geçtiğimiz haftalarda belki. Yani Newman daha önce bilmediğimiz bir isim, duymadığımız bir isim. Yine Ezhel'le tanıdığımız bir isim. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkıya geçelim.
Uzay boşluğunda uzuyorken zaman, galaksiler arasında yollar zaman. İşine bir gelsin dersin tamam. Solucan deliğinden girersin.
Alles kommt, alles geht, machen Ace, du schläfst, starke Mentalität. Jeder kriegt, was ihm zusteht. Zu viel Hass, Stimme Bass, Bro, just in God I trust. Jeder weiß, nur Flow zu krass, jeder weiß.
Newman bayağı iyi girdi, sert girdi. Güzel. Ben sesini beğendim. Bir önceki videoda Newman'dan birazcık bahsetmiştim. Ezhel'le Newman nasıl tanıştı diye. Ezhel bir forumdan ulaşıyor Newman'a. Öyle görüyor kendisini. Ve işte şey diyor yani, senin attığın akapellaları gördüm. Beğendim. Seninle bir şarkı yapalım biz diyor. Böyle bir araya geliyorlar. Yine daha önceki videoda Ezhel'in ne kadar girişken olduğunu da bahsetmiştim. İşte bu yüzden ilerlemeye devam ediyor, durmuyor. Çünkü sadece bir iki insanla çalışmakla kalmıyor. Bir de geri planda tutmadığı için kendisini sürekli iletişim halinde ve tanıştığı yeni isimlerle bir uyum yakalayabileceğini düşünüyorsa işe giriyor. Newman da işte bu isimlerden biri, genç bir arkadaş ve bence gayet yetenekli. Klibi de çok güzel bir yerde çekmişler. Ortam çok müsait. Klip çekmeye çok müsait.
Ist anders. Melodie, machen euch süchtig so wie Heroin. Für die Fam muss ich Cash verdienen. Werd zu Legend so wie Zinedine. Yeah. Kleiner Mann sagt, du ballerst mit der Pumpgun. Warum rennst du da wie bei Fun Run? Sagen, Junge, mach mal langsam. Doch hab noch nicht mal angefangen. Koffer, Lesch, du bist die Gänger, bemitleid für Konkurrenz. Alles.
Evet, Ezhel'in nasıl bir uyum yakaladığını sözlerden de Newman'ın sözlerinden de görebilirsiniz. Yani bu kafaleş muhabbetini Newman kendisi oturup yazmadı herhalde. Ezhel'le yakaladıkları uyum, kurdukları iyi iletişimden kaynaklı bir şey bence bu. Ezhel Yine bir önceki videoda dediğim gibi Ezhel bir şekilde geldiği yeri yaşatmaya devam ediyor şarkılarında. Newman'la yaptıkları şarkıda da bu var işte. Zaten Ezhel'i biraz da bu yüzden seviyoruz. Kimse farkında değil bunu ama bunun farkında değil bunun ama Ezhel'i sevenlerin birçoğu Ezhel'i bu yüzden seviyor. Kendiliğini, kendi gibi olmayı hiçbir zaman unutmayan birisi ve bunu vurgulamaktan kaçınmayan birisi, bunu göstermekten kaçınmayan birisi. Ama adam sırf kendisi, yani birçok insan için geçer bu tabii ki, sırf kendisi olduğu için yargılanıp yadırganan insanlardan. Özellikle o malum akapellasından sonra tamamen taşa tutuldu, reddedildi ama yani hiçbir şey Ezhel'in kendisi hariç başarısını gölgede bırakabilir mi bilmiyorum.
So viel zu fresh, zieh mein Cash in Mercedes-Benz. Connected von Essen nach Ankara. Bro, wir machen das Para klar.
Ankara.
Zähle das Cash so wie Alaba. Und flex im Trikot von Galata. Connected von Essen nach Ankara. Bro, wir machen das Para klar. Zähle das Cash wie Alaba. Im Trikot von Galata. Machen euch süchtig so wie Heroin. Für die Fam muss ich Cash verdienen. Back to Legend so wie Zinedine.
Ezhel gene arkada sanki böyle bir Ankara havası oynamaya devam ediyor gibi. Ezhel'in zaten böyle bir şeyi var. Dans ederken filan ister istemez o Ankara havasına kaçıyor bence. Bunu şeyde de görebilirsiniz. Nedir onun adı? Gentleman'la birlikte yaptıkları klipte, şarkıda görebilirsiniz. Ezhel girip orada 3 günden mi verse atıyordu ya? Evet. Ezhel'in kliplerinde bunu görebilirsiniz. Dans ederken ister istemez o şeyi yapıyor. Tam bir Ankaralı olduğu için. Burada da aynı muhabbet olmuş yine ama yani sırıtan bir şey yok tabii ki. Adam istediği gibi dans edecek. Adamın dansına da mı karışacağız?
Uzay boşluğunda uzuyorken zaman, galaksiler arasında yollar zaman. İşine bir gelsin dersin tamam. Solucan deliğinden girersin. Newman ben ve bu bastora sesinizi duymam. Kardeşlerimi çıkarttım kuyudan. Kapat gözlerini uy sen uyman lazım. Uzay boşluğunda tüyden yazdım. Ben ve familyem rahatım.
Ben ve familyam rahatım. Adam işini iyi yapıyor. İyi yaptığının da farkında. En azından çabaladığının farkında olduğu için rahat. Rahat olduğunu söylüyor. Her şarkısında mutlaka bunu belirtiyor. Neden belirtiyor? Çünkü haters gonna hate. Etraf hater dolu yani.
Adam ne yapsa sallıyorlar herifi ama kıskanıyorlar da içten içe. Çünkü Ezhel gerçekten freestyle yarışmasında birinciliği kaptığı dönemlerde bile zaten kendisini gösteren birisiydi. Çok yetenekli birisi. Bu freestyle konusunda yeteneğinin sebebini de, yani yeteneğinin nasıl geliştirdiğini de Barış Akpolat'la yaptığı Kazıdık Tırnaklarla kitabında görebilirsiniz. Barış Akpolat'la yaptığı röportajın olduğu Kazıdık Tırnaklarla kitabından okuyabilirsiniz. Orada işte yolda yürürken ya da bir şeyler gördüğünde o şeyle ilgili kafiyeli bir şeyler uydurma, düşünme dönemi olmuş Ezhel'in. Sürekli onu düşünmüş. Mesela portakal, portakalla kafiyeli şeyler ya da herhangi bir nesne. Böyle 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 bir takıntı haline geldiği için zaten iş bu boyutta. Ezhel gerçekten iyi freestyle atan birisi. Yani benim gördüğüm en iyi freestyle atan rapçi, hatta öyle söyleyeyim. Yani internette arayıp bulabilirsiniz birçok freestyle'ını. Yani hem bu kadar yetenekli olup hem de kıskanıldığı için, sadece kıskanıldığı için bu kadar saldırılan bir isim olmak kolay değil. Zaten bundan bahsediyor işte. Bir önceki şarkıda da işte Kelvin Colt'la Link Up şarkısında da söylüyor zaten bunu. Meşhur olmanın iki tarafı var diye. Devam edelim.
Rahatlığım tatil gibi, kafa kalmadı sandığım. Hatun taş gibi, fiziği de kuantum. Tüm dünya mahallem, başkent Hartum. Yoruldum gurbetin hasretinden. Vasatsın sen baba, aset ve trend. O yüzden çatlarsın hasretinden. Haykırıp götünden at element. Bak eski dostların nicht mal ein Fan. Feel like an alien, seltsam und fremd. Trau niemandem, lan ich hab gelernt. Boom.
Melodie. Machen euch süchtig so wie Heroin. Für die Fam muss ich Cash verdienen.
Tüm dünya mahallem. Ezhel bu line'ı çok sevdi. Buna dize diyeceğim artık müsaadenizle. Çünkü line biraz garip kaçıyor. Bu dizeyi çok sevdi. Bu ifadeyi çok sevdi. Birçok şarkısında kullanıyor bunu. Ne Çin Çin ne halem, tüm dünya mahallem. Bütün dünya mahallem, tüm dünya mahallem. Ezhel zaten gerçekten böyle düşünmese bunu bu şekilde söylemezdi. Gittiği yerlerde kendini bu kadar gösterebilmesinin sebebi de bu bence. Tüm dünyayı mahallesi olarak görmesi. Yani Ezhel'in kendini tekrar ettiğini düşünebilirsin ama bence tekrar etmiyor artık, o bir imza gibi bir şey Ezhel için. Tüm dünya mahallem demek kendini tekrar etmek değildir. Klibe dönecek olursak ortam güzel dediğim gibi. Bir kabin, telefon kabini gibi bir şey ya da nasıl bir kabin bilmiyorum ama bir kabin olduğu kesin. Bir kabinin etrafında takılıyorlar.
Back to Legend, so wie Zinedine. Yeah.
Evet, ne olduğu yazıyor orada aslında. Ha, şu muhtemelen şey, anladığım kadarıyla o yani foto falan diyor. Hani içine girip fotoğraf çekip çıktığında da o fotoğraf çekilip çıktığında da o fotoğrafı aldığın kabinler var ya, filmlerden gördüğümüz, bilmiyorum buralarda var mı? O artık terk edilmiş tabii, kullanılmıyor muhtemelen. Orada takılmışlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Klip ve şarkı hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.